Merhaba, ben Elif. İngilizce öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba Elif. Sana birkaç soru soracağım. Hacettepe'ye ait Bilgi Öğrenci İşleri Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası senin beklentilerini karşılıyor mu?
Açıkçası benim beklentilerimi karşılamıyor. Çünkü ders kaydı yaparken birçok yerden ders kodu arıyoruz. Ve bunların hepsinin bir yerde olsa çok kolay olurdu. Ayrıca notlarımızın açıklandığı bir sistem yok. Notlarımızı çok geç öğreniyoruz. Bütün bunları birleştirebilecek bir sistem yapılsa Hacettepe için büyük kolaylık olur.
Teşekkürler.
Merhaba, ben Hale Nur Fidan, İngilizce Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Sorularımıza başlayabiliriz. Sizce Hacettepe'ye ait Öğrenci İşleri Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası beklentilerinizi karşılıyor mu?
Pek karşıladığını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ders kaydı yaparken bile en basitinden bir sürü yerden bilgi alarak yapıyoruz. Bu da bizi çok zorluyor.
Peki beklentilerinize uygun olması için neler yapılmalıdır sizce?
Bence yeni bir otomasyon sistemi geliştirilebilir. Yani sonuç olarak birçok üniversitede böyle bir sistem var, böyle düşünüyorum. Ama Hacettepe'nin böyle bir sisteminin olmaması oldukça garip bir durum.
Ders kaydı yaparken en çok sıkıntı çektiğiniz noktalar nelerdir?
Ders kaydı yaparken ders kodlarının ayrı bir sayfada olması en önemli sorunlardan birisi bence. Çünkü ders programı da farklı bir sayfada ve bunların hepsi bir sistemde olsa daha rahat olur.
Son olarak da sizce bu sayfayı yeniden tasarlasaydınız siz ilk olarak neyi değiştirirdiniz?
İlk olarak ders kodlarını yazdığımız kutucuklar açılır menü olursa hangi dersi seçeceğimiz daha kolay olur. Mesela önce bölümü seçersin, sonra dersi seçip kolay bir şekilde kaydımızı yapabiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Merhaba, ben Fatma Nur Çakır, İngiliz Dili Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba Fatma. Birinci sorumuzla başlayabiliriz. Sence Hacettepe'ye ait Öğrenci İşleri Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası beklentilerini karşılıyor mu?
Biz daha 1. sınıf öğrencisiyiz. Bu yüzden bu sistem hakkında çok bir bilgimiz yok. Ama yine de yeni geldiğimizde tek başımıza ders kaydı yapamadık. Danışmanlarımızdan ve üst dönem arkadaşlarımızdan yardım alarak yaptık. Bu da bizim beklentilerimizi karşılamadığını gösteriyor. Eğer düzgün bir sistem olsaydı biz kimsenin yardımı olmadan ders kaydımızı yapabilirdik.
Merhabalar, adım Esra. Amerikan Kültür ve Edebiyatı'nda okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba.
Başlayabiliriz.
Birinci sorudan başlayalım o zaman. Sence Hacettepe'ye ait Öğrenci İşleri Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası senin beklentilerini karşılıyor mu?
Yani açıkçası tam olarak karşılamıyor. Hani sıkıntılar çekiyorum zaman zaman. Hatta çoğu zaman bile diyebilirim yani.
Peki beklentilerine uygun olması için neler yapılmalı sence?
Yani açıkçası şu not sistemi özellikle hani başlı başına bir problem benim adıma. Hani bilgi gözleme giriyoruz, şeylerimize bakabiliyoruz. Hani kredilerimize falan bırakıp bakabiliyoruz. İşte derslerimize falan bakabiliyoruz. Eyvallah ama nasıl diyeyim? Her şey mesela ders programına bakmak için mesela başka bir yere girmek zorunda kalıyorum ki çoğu zaman hani ya neredeydi falan deyip 10 saat araştırıyorum ya da hani tamam Google'a yazıp çıkıyor falan ama ben isterim ki siteme girdiğimde hani o siteden zevk alayım isterim yani. Hani bilgi gözleme giriyorum, işte öğrenci işlerine giriyorum, akademik takvimi bulmak için bile uğraşıyorum yani o beni zorluyor açıkçası.
Ders kaydı yaparken en çok sıkıntı çektiğin noktalar neler peki?
Şöyle söyleyeyim, ben birinci sınıftayken birinci sınıf ilk dönemde de ikinci dönemde de kesinlikle seçmeli ders alamadım. Çünkü almayı bilmiyordum ve hani yardım edebilecek kimse de yoktu. Bu yüzden hani bizim bölüm gereği bölüm dışından da yoğun miktarda ders almamız gerekiyor. Bölüm içinden de aynı şekilde. Hani bölüm içi ders programımız da yayınlanmıştı ama bölüm dışı seçmelilerimiz yoktu doğal olarak ve ben de bulamadım. İlk dönem 5 ders bölüm dersi, ikinci dönem de aynı şekilde öyle kaldı ve benim hani şu an yaz okuluna kalmazsam eğer dönem uzama gibi bir problemim var. Bu gerçekten bende çok büyük sıkıntı yarattı. Hani bunun düzeltilmesi ben ve benim gibiler için çok büyük bir fayda sağlayacak.
Son olarak sen bu sayfayı yeniden tasarlamış olsaydın ilk olarak neyi değiştirirdin?
Daha önce de anlattığım gibi kesinlikle bu ders kaydı olayını hani hallederdim. Hani mesela bir bölümün hani benim mesela bölümümün kodu 391. Ben o kodu girdiğimde hani benim direkt ders programım da yayınlanacak. İşte benim bölümüm için açılan hani bölüm dışı seçmeliler de açılacak. Hani ben hepsini bir arada görmek isterim yani. Çünkü dediğim gibi karışıklık olunca şuraya tıkla buraya tıkla tekrar bakıyorsun hani indiriyorsun falan filan. İşte o sayfadan o sayfaya geçiyorsun hani cidden kafa karıştırıyor. Bunun değiştirilmesini isterdim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, ben Güner. Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba. Birinci sorumuza başlayalım o zaman. Sence Hacettepe'ye ait Öğrenci İşleri Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası beklentilerini karşılıyor mu?
Hayır, kesinlikle karşılamıyor.
Peki beklentilerine uygun olması için neler yapılmalı sence?
Siteye çok hani bütün öğrenciler aynı anda girdiği için ya da çok fazla kişi giriş yaptığında hani siteye giremiyoruz. Hani bu çözülebilir bence.
Ders kaydı yaparken en çok sıkıntı çektiğin noktalar nelerdir?
Ders kaydı başladığı ilk gün giremiyorum siteye çok yoğun olduğu için. Böyle bir sıkıntı var. Hani yenilemek dışında başka çaremiz kalmıyor falan.
Anladım. Peki sen bu sayfayı yeniden tasarlamış olsaydın ilk neyi değiştirirdin?
Ben tasarlamış olsaydım şöyle yapardım. <laughs> Çok fazla kişi girdiğinde o sayfayı hani diğer bazıları girerken diğerlerinin giremiyor gibi olması gibi bir sorun olmazdı ben tasarlasaydım.
Yani belli bir sınır koyardım, ondan sonrası giremezdi ve sayfa çökmezdi diyorsun, değil mi?
Evet. Evet, yani belirli sayılar hani ulaşabilirdi o gün. Herkes aynı anda ulaşmaya çalışamayabilirdi ya da hani herkes rahatça ders kaydını yapabilirdi. Böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum ama yani çökmezdi <laughs> sayfa.
Mümkün ama evet. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 3. sınıfta okuyorum. Adım Munise.
Merhaba. Sana sorularımı sormaya başlıyorum o zaman.
Hı.
Sence Hacettepe'ye ait Öğrenci İşleri Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın bilgi gözlem sayfası senin beklentilerini karşılıyor mu?
Karşılamıyor.
Peki neden karşılamıyor? Beklentilerine uygun olması için neler yapılması gerekiyor?
Yani ilk önce bu sayfaya girişin kolaylaşması gerekiyor. Herkes aynı anda girebilmeli. Yani çökmemeli böyle bir <laughs> üniversitenin sitesi.
Peki ders kaydı yaparken en çok sıkıntı çektiğin noktalar nelerdir?
Aynı şey yani böyle giriş olsun. Dersleri yaparken sürekli yenileye basıyoruz. Sonra kaydetme sıkıntısı oluyor, tekrar yapıyoruz falan.
Anladım. Sen bu sayfayı yeniden tasarlamış olsaydın ilk olarak neyi değiştirirdin?
İlk olarak yine işte herkes girebilir. <laughs> Kolayca derslerimizi kaydederiz, çıkarız yani.
Teşekkür ederim.